Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yemeye geldik.
Yemek yemeye geldik. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yiyeceğiz anneciğim? Sen ne aldın?
Hamburger.
Hamburger mi yiyeceksin?
Evet.
Aferin. Bıbıdık ne yapıyor bıbıdık? Çok acıkmış. Bakalım bir. Hifa kuş. Ne yapıyor? Çubuk kraker yiyor bıbıdık. Minnak. Paşam yoruldun mu okulda?
Uyudum hatta arabada.
Oo, paşam çok acıkmış. Ne yiyorsun paşam? Geldi mi hamburgerin? Ne burgermiş?
Öküz.
<laughs> Öküz burger. Kuşum sen de yiyor musun? Afiyet olsun. Bakalım abişe de afiyet olsun. Oh, şifa olsun. Abişimiz çok acıkmış. Udu du du. Evet. Paşam. Bay bay. Nereden çıktın? Orada da kaydırak var mıymış? Ha. Kay bakalım. Aferin sana. Hoppa. Hoppa. <laughs> Heh, gel. Gel. Gel abiş de kaysın. Abiş de kaydı. Şimdi kay bakalım. Hoppa. <laughs> Kay. Nasıl kaydın öyle? Aferin abişe. Abişet gibi. Nereden kayacaksın? Hadi oradan kay. Aa, şuradan bekliyoruz. Kaydı. Annem tut. <laughs> Bowling mi oynayacaksın? Bowling mi oynayacaksın? Tamam. Kızım. Düdüt de. Hifacığım, motora mı biniyorsun? He? Abiş ne yapıyormuş? Taha. Nasıl güzel sürdürüyormuş kardeşine. Aferin size.
Böyle daha rahat oldu değil mi anneciğim? Hifa'yı kucağına alınca daha mı rahat oldu paşam? <laughs>
Evet.
Hadi bakalım.
Ay, bacaklara bak bacaklara.
Gaz arıyor.
Bay bay. Hifa.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Top geliyor.
Hazır ol öyle at. Hazırlan öyle at sonra.
Aferin sana. Bir dahakine daha fazla.
Evet evet.
Ortadan süper.
Ne tarafa atacağına karar ver. Topların, şey, balıkların olduğu yere.
Aferin sana ya. Hepsi gitti.
Olsun.
Ha, iki tane mi kaldı?
Olsun.
Olsun.
Başlangıç için fena değil. Tek elinle atmayı dene. Daha rahat atarsın. Aferin sana paşam ha.
Vay, aferin sana.
Yine dört tane kaldı. Sen yaparsın ya.
Sen yaparsın bence. Hadi bakalım.
Süper. İşte bu.
Allah bence süper.
İşte bu.
Aa, oo, aferin sana. Hadi be, bir tane kaldı.
<laughs> Bir tane kaldı.
Olsun.
Olsun olsun, gayet iyi.
Bence gayet güzel anneciğim. Aferin sana. Evet Hifa. Sen de bineceksin birazdan.
Şimdi en ortadan atsan.
Heh, şimdi abi atsın.
Böyle atayım. Bak bu sefer üç tane kaldı.
Aferin. Hadi bakalım.
İşte bu ya, işte bu ya. Hepsi gidecek bak şimdi.
Hadi be, iki tane kaldı.
Be. Canını okuyorduk, canını okuyorduk neredeyse.
<laughs> Ne yapar sen? Düşeceğim burada. Düşeceğim. Hadi bakalım paşam.
İşte bu.
Bence gidecek. Hadi bakalım.
Tabii tabii ikisi de gidiyor. Ah be.
Ah be. Olsun anneciğim. Bence süperdi. Aferin sana.
Olsun. Rahat at, rahat at.
İyi ki ısındın artık. Rahat at.
Biraz fazla.
Olsun.
On.
Hadi bakalım. Abiş nereye atıyor?
Süper.
Ah be.
Fazla.
Kaç tane? Olsun, bence gayet, gayet iyi anneciğim. Değil mi Ayfa?
Oynamak istiyorsan bir daha açayım.
Evet.
Tamam. Tamam artık bunu açsın.
Tamam.
Bu bittikten sonra.
Heh.
Ha.
Heh. Yiyelim.
Evet. Evet. Oyna sen de oyna.
Hifa oyna hadi. Ne yapıyorsun Hifa? Hifa. Abiş ne yapıyormuş?
Süper.
Köpek balıklarını öldür. Öldür. Hifa öldür kızım. Vur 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 vur. Hadi. Aferin size be.
Vur babacığım köpek balıklarını öldür.
Vur vur Hifa. Hifa öldür. Aferin be.
Devam devam.
Hadi Hifa. Hadi paşam. Hadi Hifa, hadi sen de sen de. Hifa. <laughs> Evet arkadaşlar. Taneleri öldürüyorsun düşman balıkları. Hadi bakalım.
Ah, aferin sana.
Aferin sana be. Arkadaşlar Taha hepsini öldürdü. Aferin sana anneciğim. Avladın mı düşmanları?
Hadi, hazır ol.
Hazır ol. Hadi bakalım.
Aa.
Yakaladın. Ahtapot.
Dur bakalım ne diyecek.
Süre bitiyor mu?
Şey, canımız bitti herhalde.
Ha.
Bakalım.
Olsun. Hmm, game over demiş be. Olsun. Başkasını oynarız. Kim kazanacak? Ta atamadın mı anneciğim? Aa, baba attı. Aa. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak? Gitti mi? Ah be, gidiyordu gol. Evet arkadaşlar, önceki geldiğimizde kısa bir çekim yapmıştık. Şimdi biraz uzun oldu. Kim gol atacak? Atamadın mı anneş? Biraz hızlı atabilirsin.
Bak babanın eline doğru değil, başka taraflara doğru at. Golünü at. Ha? Aferin. İşte böyle. Hadi be. Hadi be. Aa. <laughs> Hadi bakalım. Şimdilik bir sıfır skor. Hızlı at paşası. Hoppa. Aley. Aferin sana be. Ha, hızlı at böyle. Aferin sana. Ah be.
Bak sen oraya. Ha.
Aferin. Başladı. Düdüt düdüt düdüt. Hadi abi işte sürün bakalım.
Ha, ekranı, ekranı yakala.
Ekranı yakala anneciğim ha.
Ha, vur, vur.
Ha ha ha. Huhuhu. Hoppa. Altınları toplayın bakalım. Ha. <laughs> Süremedin mi İfa? Süremedin mi?
Ha aslanım.
Ha? Sen de sür abiş gibi. Ha? Hadi hadi hadi. Olsun anneciğim, onu da o beraber yapsın, olmaz mı? Ha?
Ha, o da
Hadi beraber. Aferin size be. Ah kayıyorsunuz. Anam kaydınız. Ne yaptın anneciğim? Sürdün mü kızım? Sürdün mü? Hadi bir daha sür de göreyim. Sür hadi. Kalk da sür. Sür. Bay bay yapıyor size arkadaşlar. Sür bakalım. Bay bay. Heh. Düşme ama. Dikkat et. Bay bay yap bana. Anneciğim bay bay. Heh. Dikkat et. Hifa sevdin mi? <laughs> Dikkat et.
Abiş keyif yapıyor. Abiş arabayı ne yapıyormuş? Beşikli litre sürüyormuş. Gideceksin mi? Gel. Bak abiş buraya binmiş. Birazdan başlayacak.
He.
Aşkım elimi bırak diyor. Vay paşam. Bakayım şöyle nasıl araba sürüyormuş paşam. Evet, kardeşiyle beraber. Aferin annem sana. Vay. Annem birinci oldu. Aferin sana paşam.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz.